Oğlum.
Sen karışma anne.
Evladım bak.
Dünyada tek sevdiğim, taparcasına sevdiğim varlıksın. Ama vazifem bu. En ufak bir tesir yapma, bir daha yüzümü göremezsin. Anladın mı? Yüzümü göremezsin. Bütün ömrünce göz kırpmadan en korkunç günahları işleyen bir insan için tabii ki müdafasız birini öldürmekten daha kolay bir şey olamazdı. Nitekim cinayet gecesi silahını çekti ve Hamdi Soysan'ı üç kurşunla yere yıktı. Sebebini bütün ısrarlara rağmen açıklamaktan çekiniyor. Ama cinayetin gerçek nedenini anlamak için biraz geçmişe göz atmak kafi. Kim bu adam? Kim bu kanlı katil? Dünyada paradan başka hiçbir şeye önem vermeyen bir insan. Sevgiyi, aşkı, her şeyi on paraya satan bir sefil. Kendisini çılgınca seven eşini, ölüm derecesinde hasta yattığı yatağında terk ederek milyoner ve şımarık bir sosyete kızına kaçan bir fırsat düşkünü. Küçük, masum kalbi baba aşkıyla çarpan bir çocuğu, kendi öz oğlunu yapayalnız bırakan, başından atan ve elindekini, avucundakini içkiye, kumara, sefahata harcayan, bütün ömrünce evladını bir kere arayıp sormayan bir vicdansızlık abidesi. Ama oynadığı kumarda kaybetmek de var. Bir gün uğruna her şeyini terk ettiği kadın da onu başından savınca çılgına dönüyor. Onu yaralıyor ve hapise düşüyor. Bir kere paraya alışan gözü orada büsbütün açılıyor. Yüz binlerce lira kazanıyor bu işte. Bu parayı bir bankaya yatırıyor. Son meteliğini çekinceye kadar zengin bir adamdır. Belki kendisi gibi kiralık bir katilin kurşunu onu sakat bırakmasaydı, şimdi karşımızda bambaşka suçlarla bulunacaktı. Ama artık çökmüştür. Batakhane kapılarında dolanıp küçük haysiyetsiz işlerle uğraşıyor. Ta ki bir gün, bir gün gene haraç, gene şantaj için bir fırsat çıkıncaya kadar. Ama hayır, umduğunu bulamıyor. Para lazımdır ona. Ölümle tehditle para etmeyince çekiyor silahı ve... ve huzurunuza getiriliyor. Kendisi hakkında söylenecek başka hiçbir şeyim yok. Bütün hayatı iğrenç hıyanetlerle geçmiş bir insan var karşınızda. Göz kırpmadan günah işleyen, adam öldüren bir katil. Hakkında Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz otuz altıncı maddesinin uygulanarak idamını talep ediyorum.
Ayağa kalk. Savcının ithamını dinledin. Bir söyleyeceğin var mı?
Hayır.
Demek söylediklerini kabul ediyorsun, öyle mi?
Evet.
Kendini savunmayacak mısın?
Savcı bey her şeyi anlattılar. İlave edeceğim.
Eğer istersen davayı talik edip sana bir avukat tayin edebiliriz.
Sizden sadece bir an önce idamımı rica edeceğim.
Tanıkların dinlenmesine geçilecek.
Aralarında ne geçtiğini bilmiyorum. Durup dururken sarıldı silah. Ateş etti. Canımızı zor kurtardık.
Hiçbir şeyden haberim yok. Sadece ziyarete gitmiştik. Birden odaya daldı, ateşe başladı.
İçeriden silah sesleri işittik. Koştuk baktık ki...
Niçin geldiğini biliyorum.
İkisi de yaptığın fedakarlığı bilmiyorlar. Zeynep hala çılgınlar gibi seviyor seni. Ama oğlun, tahammül edemeyeceğim Kemal. Yalvarırım bırak bu inadı. Bu cinayete seyirci kalmamı isteme benden.
Ne oğlum ne Zeynep, hiçbir şey bilmeyecekler. Bundan sonra ne yüzle girerim aralarına? Ben sadece vazifemi yaptım. Senden de aynı vazifeyi yapmanı istiyorum. Ben ölünceye kadar hiçbir şey bilmeyecekler. Yemin mi?
Sanığın konuşmamak suretiyle bütün olaya bir esrar havası vermek planı gülünç bir tertipten başka bir şey değildir. Kendisi kurbanının başucunda yakılmış bir takım evrakın külleriyle yakalanmıştır. Neydi yaktığı bu evrakın mahiyeti? Sanık susmakla sayın heyetinizin ve halkımızın huzuruna bir esrar havası, bir fedakarlık efsanesiyle çıkmak istiyor. Susuşu ve her suçlamayı başı önde, boynu bükük, sanki inanılmaz bir fedakarlık yapıyormuş havasında kabullenişi, adi bir komedi sahnesinden başka bir şey olamaz. Sanığın kirli mazisi, bir sürü manevi suçlarla kirlenmiş kapkara vicdanı onun bu şekilde bir fedakarlık yapmasına manidir. Diğer taraftan öldürülenin ve olayda tanıklık eden görgü şahitlerinin geçmişleri de ortada kirli bir alışverişin olduğunu ispata kafidir. Sanık cinayetten sonra ortadan kaldırdığı evrakla kirli bir olaya başkalarının adını karıştırmayı veya kendisini daha büyük bir suçtan kurtarmayı başarmıştır. Şimdi bu rezaletini sayın heyetimize bir fedakarlık olarak kabul ettirmek çabasındadır. Hakkında istediğimiz idam talebinde ısrar ediyor.
Son bir sözün var mı?
Bütün söylediklerini kabul ediyorum.
Hiçbir zaman ihanet etmedi baban sana. Bırakıp kaçmadı.
Mahkeme kararı bildirmek üzere toplantıya çekiliyor. Bunun için yarım saat ara verdi. Müsbet delillerin ve tanıkların ifadeleriyle kesin şekilde anlaşıldığından Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz altmış birinci maddesinin üçüncü fıkrası gereğince kabili temyiz olmak üzere idamına oy birliğiyle karar verildi.
Canım. Aslan evladım.